Savunma sanayi asla sadece savunma sanayi değildir. Savunma sanayi ülkemizin yüksek teknoloji alanında dünyada söz sahibi olmasını sağlayacak ekosistemin lokomotifidir.
İHA'larımıza, SİHA'larımıza, Kızıl Elma'ya, Milli Muharip Uçağımız KAAN'a, TCG Anadolu'ya, Hürkuş'a.
Bu millet bir şeyi söylerse ardını da takip eder. Şaka yapmıyorum. Ciddi konuşuyorum.
Herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Yerli ve milli savunma teknolojilerimizdeki son gelişmeleri sizlere aktardığımız yeni bir Tekno Kalkan'la daha karşınızdayız. Milli Muharip uçağımız KAAN'ın dünyadaki yankıları sürerken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu hafta gündeminde en çok yer verdiği konu da yine KAAN oldu. Her hafta başka bir yerde göz dolduran savunma sanayi ürünlerimiz bu kez de Katar'da göz doldurdu. Katar'daki Dimdex 2024 fuarında sergilenen deniz savunma sistemlerimizde ilgi son derece yoğun oldu. Bayraktar TB2 Arnavutluk envanterine girerek ülkemizi savunma sanayinde gururlandırdı. Yeni girişimcilere yönelik teşvik edici programlar devam etti. Türkiye'nin büyük önem verdiği iklim değişikliğiyle mücadeleye entegre üretilen savunma sanayi sistemlerinin geliştiricileri de desteklendi. Hepsi ve daha fazlası Tekno Kalkan'da. O halde başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı konuşmada Türkiye'nin dünyada savunma sanayindeki yerine dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan savunma sanayi ihracatına vurgu yaptı ve ihracatta rekor kırıldığını vurguladı.
21 Şubat'ta ilk uçuşunu yapan Kaan'ımızın bizimle birlikte pek çok dost ülkede yol açtığı heyecanı, ilgiyi, umudu hep birlikte gördük.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısı sonrası önemli açıklamalarda bulundu.
SİHA teknolojisinde dünyada ilk 3 ülkesi arasında SİHA İhracat Ligi'nin de zirvesinde yer alıyoruz. Bugüne kadar 50 ülkeyle 770 adet insansız hava aracı için sözleşme imzaladık.
Türkiye'nin savunma sanayi ve havacılıktaki 2023 yılına ilişkin verilerini açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ihracatta rekor kırıldığını ifade etti.
2024 yılının İlk 2 ayında savunma ve havacılık sektöründe 633 milyon dolarlık ihracat rakamıyla yeni bir rekor kırdık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, savunma sanayi üretimlerinde yerlilik ve millilik vurgusu yaptı.
Deniz araçlarında kendi korvetini, kendi Anadolu gemisini üreten Türkiye, bu gemileri kendi radarlarıyla, sensörleriyle, muhabere sistemleriyle, füzeleriyle ve torpidolarıyla donatıyor.
Elbette ki güçlenen Türkiye'nin yükselen yıldızı savunma sanayi ve son yıllarda ihracatta yakaladığı başarıyı yeni hamlelerle artırmak için girişimlerini sürdürüyor. Körfez ülkelerindeki ihracat başarılarına Katar'da iki yüksek hızlı hücum botu da ekledi.
Üzerindeki silah ve sensör sistemlerinin hemen tamamı aslında Türk firmaları tarafından sağlanıyor olacak. Aselsan sensör ve silahları ile yine Roketsan füze sistemlerini bu geminin üzerinde yerleştirmiş olacağız. Böylelikle aslında Türk savunma sanayi Katar'da daha büyük bir atılımı gerçekleştirmiş olacak.
Türk savunma sanayisi son yıllarda gerçekleştirdiği atılımlarla güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarını yerli ve milli imkanlarla karşılıyor. Son yıllarda ihracatta yakaladığı başarıyı yeni hamlelerle artırmak için girişimlerini sürdürüyor. Türk savunma sanayisi son dönemde Körfez ülkelerindeki ihracat başarılarına Katar'da iki yüksek hızlı hücum botu ekledi.
Ve Katar Deniz Kuvvetleri'ne bu başlangıç ile birlikte aslında hücumbot sınıfı gemilerde çok modern ve tamamına yakın sensör ve silahları Türk sanayi ürünleri olan iki önemli platformu kazandırmış olacağız. İnşası şu anda ön dizayn ve kritik dizayn fazıyla devam edecek. İlk saç kesimini bundan 8 ay sonra yapmayı ve daha sonra ilkini 39. ayda, ikincisini de 42. ayda teslim etmeyi planladık.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'ün şahitliğinde imzalanan sözleşmeye Dearsan adına Yönetim Kurulu Başkanı Aziz Yıldırım ve Katar Deniz Kuvvetleri Komutanı imza attı. Dearsan İş Geliştirme Müdürü Erkan Yeniçeri, Katar Deniz Kuvvetleri ile yaklaşık 6 yıldır sürdürdükleri iş geliştirme sürecini imza töreniyle taçlandırdıklarını söyledi.
TÜBİTAK ve Birleşmiş Milletler Sınai Kalkınma Teşkilatı Küresel Temiz Teknolojiler Girişimcilik Programı'nın ikinci fazının ilk yıl faaliyetlerini tamamladı. Temiz teknoloji alanındaki çözümlerin girişimlere dönüştürülmesi ve mevcut girişimlerin sayısının artırılması teşvik edildi. Temiz teknoloji girişimcilerinin ulusal ve küresel pazara hazırlanması hedefiyle yola çıkan girişimciler projelerini Lider Haber mikrofonuna anlattı.
EVB'de kurumsal iletişim uzmanı olarak görev alıyorum. Biz EVB'de elektrikli araç sahiplerinin şarj ihtiyaçlarına ve menzil kaygılarına çözümler sunuyoruz. Konforlu ve kolay çözümler sunuyoruz. Böylece bir elektrikli araç sahibi şarja ihtiyaç duyduğunda hiç kafasında başka bir soru işareti olmadan bulunduğu konumdan bizi çağırabiliyor ve biz bunu filomuzda bulunan mobil şarj istasyonlarıyla gerçekleştiriyoruz. Kullanıcının bulunduğu konuma gidiyoruz ve 30 dakika içerisinde aracını doldurabiliyoruz.
GCIP Türkiye 2023 Hızlandırıcı Programı ödül töreni Ankara'da Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
GCIP açıkçası severek dahil olduk bu programa. Çünkü aynı bakış açısına sahibiz. GCIP'de sürdürülebilirliği destekleyen bir program. Biz de ulaşımda sürdürülebilirliği sağlamak için, hedeflere ulaşmamız için destek olmaya çalışıyoruz bir yandan elektrikli araç sahiplerine. Dolayısıyla bu tür programların ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle böyle girişimcilik haftasında da olmuş olması bizim için çok güzel.
Programa katılan temiz ve sürdürülebilir teknoloji girişimcileri törenin önemine değindi.
Biyotek şirketinin kurucu üyesiyim. Biz Biyotek şirketinde tarımda bulunan zararlara karşı çevreci, ekonomik, yerli ve milli ürünler geliştirmek için çalışmalar yürütmekteyiz. Bizim Biyotek şirketindeki ilk hedefimiz Akdeniz meyve sineği üzerinedir. Bizim öncelikle hedefimizin Akdeniz meyve sineği olmasının sebebi bu zararlının 300'den fazla meyveye zarar verebilmesi ve her yıl tonlarca meyvenin bu zararlı yüzünden ihracattan geriye dönmesidir. Bu zararlıya karşı farklı mücadele yöntemleri kullanılmaktadır. Kullanılan yöntemlerin bir tanesi kimyasal mücadeledir. Fakat kimyasal mücadele kapsamında kullanılan pestisitlere Akdeniz meyve sineği direnç geliştirmiş ve Avrupa Birliği de birçok pestisitin kullanımına yasaklanma getirmiştir. Bu sebepten dolayı son dönemlerde tuzak ve cezbedicilerin kullanıldığı biyoteknik mücadele yöntemi ön plana çıkmıştır. Biz de bu kapsamda TRL 8 seviyesinde olan Metrap adlı bir ürün geliştirdik. Ve yaptığımız çalışmalar bize gösterdi ki Metrap yurt dışından ithal edilen tuzaklardan %10 ila 20 civarında daha etkili. Biz Metrap'ın etkili olduğuna dair raporu Tarım Bakanlığı'ndan aldık. Metrap şu an ruhsat aşamasındadır.
A-Karbon Kimya Kurucusu Erdem Mutlu, kauçukta geri dönüşümü tüm ayrıntılarıyla anlattı.
iCarbon, TÜBİTAK 1512 desteğiyle 2020 yılında kuruldu. Temel çalışma alanı iCarbon'un kauçukların geri dönüşüm teknolojileri üzerine çalışıyor. Burada mikronizasyon, karbonizasyon ve devulkanizasyon teknolojileri özelinde çalışıyor. Hani bugün GCIP kapsamında aslında patentli bir yöntem olan hidrotermal devulkanizasyon yöntemimiz projesiyle buradayız. Burada aslında temel olarak biz kauçukların kimyasal çapraz bağlı yapıları sistemlerini kırarak tekrardan onları vulkanizasyon dediğimiz kauçukların tekrardan Bir forma dönüştürüp, yani otomotiv, beyaz eşya gibi sektörlerde kullanılmasına uygun formlara dönüştürebilecek teknolojileri ve ürün çözümlerini sunuyoruz.
Plastiğe alternatif malzemelerle ambalaj üretimi yapan Maykonom kurucu ortakları Cem Dildar ve Burcu Arıkan, plastik ürünlere doğada tamamen çözünen alternatiflerin üretilmesinin önemine vurgu yaptı.
Biz miselyum tabanlı ve tarımsal atıklardan oluşan, doğada tamamen çözünen, içinde hiçbir plastik, petrokimyasal madde barındırmayan kompozit malzemeler geliştiriyoruz. Ürünlerimiz ağırlıklı olarak ambalaj sektöründe straforun yerine geçecek ürünler, strafora ikame eden ürünler. Bu şekilde ilerliyoruz.
Sizi de tanıyalım isterseniz.
Merhaba, ben de Cem Dildar, Maykonom'un kurucu ortağıyım. Böyle yükseklik okey mi? <laughs> Şey oldu. Burcu'nun bahsettiği gibi malzemelerimiz plastiğe alternatif. Özellikle ambalaj ve aslında mimari yalıtım alanında uygulamalı olacak. Yani şu anda prototipler geliştiriyoruz firmalar için ve düşük adetteki üretimlerimize başladık.
Tarımın kadın kahramanları Mikrohobist kurucu ortakları doğaya saygılı ve sürdürülebilir tarım ürünleriyle toprağı temizliyor.
Mikrobist Biyoteknoloji'yi 4 kadın girişimci kurdu. Bizler 2023 yılında aldığımız TÜBİTAK BİG desteğiyle kurulduk. Amacımız tamamen doğaya saygılı, sürdürülebilir tarım ürünleri geliştirmek. İlk ürünümüz MH1. MH1 bitkiye kökten uygulanabilen ve bitkinin verimini artıran, aynı zamanda da bazı zararlılardan bitkiyi koruyan sıvı bir solüsyon aslında. Ama aslında benim burada vurgulamak istediğim ürünün doğal içeriği. Ürünümüz tamamen doğada bulunan etkileşimlerin taklit edilmesiyle oluşturuldu. Bu yüzden hem doğaya saygılıyız, hem sıfır kimyasal, hem de insan sağlığına ya da herhangi bir organizmaya zarar vermiyor içeriğimiz. Araştırmalarımız sonucunda Türkiye'de toplam 33 bin ton kimyasal pestisit kullanıldığını gördük.
Veselex, Vatoz projesi kapsamında sağlıklı bir çevreyi sürdürülebilir bir şekilde yönetmek, korumak ve geliştirmek için deniz ve kıyı ekosistemlerini güçlendirme konusunda çalışmalar yürütüyor.
Vatoz'un amacı arkasında şu anda fotoğrafta göremediğiniz bir ağ sistemi var ve bu ağ sistemiyle şöyle gösterebiliriz. Bu ağ sistemi sayesinde çöp toplama şeyimiz var. Bu bizim test sürüşümüzden bir video. Şu gördüğünüz ağ sayesinde 70 kilogram civarında çöp toplama kapasitesi var ve 4 ila 6 saat aralıksız çalışma kapasitesi var. Bizim bu vatozu geliştirmekteki ilk amacımız tabii ki de çöp Yani antroposenle birlikte oluşan çöp yığınından bir parça alabilmek.
TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal, GCIP kapsamındaki duygu ve düşüncelerini Lider Haber mikrofonuna anlattı.
İşte iklim değişikliği ve buna bağlı olan ne yazık ki olumsuz etkiler, işte gıdaya ulaşamama, suya ulaşamama, enerji arz güvenliği, bunların beraberinde getirdiği göç sorunları, işte ekonomik sorunlar, toplumsal sorunlar, bunların hepsine bakıldığı zaman çözüm noktası ortak akılla, bir tarafta regülasyonlar var ama bunların eyleme dönüşmesi ancak bilimle, teknolojiyle ve Ar-Ge ile gerçekleşiyor.
İzmirli lise öğrencisi Yaman Çakaroğlu, Japonya'daki Okyanus Politikası Araştırma Enstitüsü tarafından düzenlenen proje kapsamında Batı Pasifik Bilim Seferi'ne katılarak 20 gün boyunca deneyler yapacak. Teknofest sayesinde TÜBİTAK'taki bilim insanlarıyla tanışıp çalışma imkanı bulan 17 yaşındaki Çakaroğlu, Batı Pasifik Okyanusu'nda yaklaşık 20 gün sürecek bilim seferi heyetine de kabul edildi. 12. sınıf öğrencisi Yaman, araştırmacı olmayı hedeflediğini ve teknolojiye ilgisinin Teknofest'le başladığını dile getirdi.
Aslında benim teknolojiye ilgim lisenin başından itibaren başladı. Teknofest ve TÜBİTAK yarışmalarıyla birlikte. 2022'de Giresun'da düzenlenen insansız sualtı sistemleri yarışmasına katılarak bu macera başladı aslında benim için.
İzmirli lise öğrencisi Yaman Çakaroğlu, Japonya'daki Okyanus Politikası Araştırma Enstitüsü tarafından düzenlenen proje kapsamında Batı Pasifik Bilim Seferi'ne katılarak 20 gün boyunca deneyler yapacak.
Yaklaşık 25 kişilik bir ekip olarak gideceğiz oraya. Türkiye'den ilk defa Türkiye'den seçilen iki adayız aslında. Diğer bir arkadaşım da Muğla'da, İzmir'den de ben katılıyorum. Sefer kapsamında aslında 3 farklı proje yapacağız.
Yaman, Teknofest sayesinde teknolojiye ilgisinin başladığını ve yeni imkanlarla karşılaştığını dile getirdi.
Projede aslında Oğuz Hoca ile birlikte geliştirdiğimiz düşük maliyetli GNSS modülüyle havaya karışan su buharı ve dolaylı olarak bundan dolayı su seviyeleri, iklim değişikliğine dair verileri elde etmiş olacağız.
Araştırmaların ülkemiz için çok kıymetli olacağını dile getiren Çakaroğlu, Bilim Seferi heyeti katılım daveti için oldukça gururlu.
Gerçekten benim hem şahsım hem milliyetim adına çok gurur verici. Bu sayede aslında lisans ya da yüksek lisans seviyesinde elde edebileceğim tecrübeleri, araştırma deneyimini çok daha erken yaşta elde edebiliyorum ve çok mesela makale yazma ya da çok geniş network imkanları sağlıyor biliyor bu tarz projeler bana. O yüzden çok mutlu ve gururluyum.
Milli Savunma Bakanlığı 40 yeni F-16 Blok 70 tedariki ve mevcut 79 F-16'nın modernize edilmesi için Amerika Birleşik Devletleri tarafından gönderilen taslak teklif ve kabul mektuplarının bakanlığa ulaştığını, ilgili birimlerin de inceleme ve değerlendirmelere başladığını açıkladı.
Milli Savunma Bakanlığı kaynakları F-16 tedariki ve modernizasyonu konusunda son duruma ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Milli Savunma Bakanlığı 40 yeni F-16 Blok 70'in tedariki, mevcut 79'unun ise modernizasyonu, mühimmat ve teçhizatını içeren talebe ilişkin Amerika Birleşik Devletleri'nden taslak teklif ve kabul mektubunun bakanlığa ulaştığını bildirdi. İki tarafın incelemelerinin tamamlanmasının ardından bir araya geleceğini ifade eden kaynaklar, bu görüşmede ortak inceleme ve değerlendirmeler yapılacağını kaydetti. Kaynaklar anlaşmanın nihayetlendirileceğini ve takvimin işlemeye başlayacağını aktardı. Fiyatlandırma liste ve ürünler üzerinden yapılacaktır. Nihai anlaşma safhasına gelindiğinde bu anlaşmanın toplam maliyeti ortaya çıkacaktır. Üretim ve modernizasyon faaliyetlerinin Türkiye'de yapılmasına yönelik teklifimiz Amerika Birleşik Devletleri makamlarına iletilmiştir ifadeleri kullanıldı.
Arnavutluğun ilk NATO taktik hava üssünün törenle açılmasının ardından Bayraktar TB2 SİHA'lar Arnavutluk semalarında uçarak ilk kez Arnavutluk ordusunun envanterine girdi. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Bayraktar TB2 SİHA'ların Arnavutluk ordusunun envanterine girdiğini belirterek Bayraktar TB2'ler Arnavutluk semalarında ilk uçuşlarını başarıyla gerçekleştirdi ifadesini kullandı.
Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı resmen Arnavutluk envanterinde. Arnavutluk ordusu envanterine katılan Bayraktar TB2 ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Bayraktar TB2 SİHA'ların Arnavutluk ordusunun envanterine girdiğini belirterek sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Öte yandan Arnavutluk Başbakanı ve Arnavutluk Savunma Bakanı da envantere giren Bayraktar TB2'lerin görüntülerini içeren videoyu sosyal medya hesaplarından paylaştı. Bayraktar TB2 SİHA'larımızın bu stratejik noktada görev alması Arnavutluğun ve kardeş Balkan coğrafyasının güvenliğine katkımızın önemli bir Baykar Teknoloji olarak yenilikçi teknolojilerimizle bölgesel ve küresel güvenliğe katkıda bulunmaya devam edeceğiz. 2022 yılında Baykar Savunma Arnavutluk'la Bayraktar TB2 insansız hava aracı için ihracat sözleşmesi imzalamıştı. Bu sözleşmeyle birlikte Bayraktar TB2 27. ülkeye ihracatını gerçekleştirmiş bulunmakta. Sözleşme 3 adet TB2 teslimatını ve 30 kişilik personel eğitimini içeriyor. 2024 yılının Ocak ayından itibaren başlayan operatör ve teknik personelin uygulamalı eğitimlerini takip eden süreçte Arnavutluk kısa bir süre içerisinde Bayraktar TB2'leri envanterine katmış bulunuyor.
Bismillah, ateş.
Ve savunma sanayinde son gelişmeleri aktardık. Yeni bir Tekno Kalkan'da tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.
Savunma sanayi asla sadece savunma sanayi değildir. Savunma sanayi ülkemizin yüksek teknoloji alanında dünyada söz sahibi olmasını sağlayacak ekosistemin lokomotifidir.
İHA'larımıza, SİHA'larımıza, Kızıl Elma'ya, Milli Muharip Uçağımız KAAN'a, TCG Anadolu'ya, Hürkuş'a.
Bu millet bir şeyi söylerse ardını da takip eder. Şaka yapmıyorum. Ciddi konuşuyorum.